Kur'an'da 1400 sene öncesinden diyor ki Firavun sihirbazlar kullanıyor.
Halkını aptallaştırıyor.
Halkını aptallaştırıyor.
Şöyle mi diyeceğiz? Allah bizi uyarmıştı. Ona inanmalıydık.
Allah'ın kitabını konuşan yok. Allah'ın kitabını konuşan yok.
Biz bu ayetleri okusak bu oyunlara gelir miyiz? Ama biz bu ayetleri sadece yüzünden okuyoruz. Ne söylediğini anlamıyoruz. Festeheffe kavmehu. Kavmini aptallaştırdı. Kavmini aptal yerine koydu. Okumak ve anlamak yetmez. Okuyup anladığını hayata tatbik edeceksin.